Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Dynamic ya da Dinamik nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Boks antrenman topunu inceleyeceğiz. Yani böyle çalışıyorsunuz. Şöyle hemen bakalım. İçindekiler top diyor, kayış diyor, kafa kayışı diyor. Özellikler: refleks topunun çapı, topun malzemesi. Çevikliği arttırır diyor, vuruş hızını arttırır, mental odaklanmayı arttırır, boks ve dövüş yeteneklerinin gelişmesine yardımcı olur, eğitime yardımcı olur, koordinasyonunu geliştirir. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ben bir tane alacaktım. İçinde şu kayış yoktu. Dikkat edin yani bu kayış olmayabiliyor. Bu topu bu kayışa bağlayıp kullanacağız. Bunu da kafamıza bağlayacağız. Şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi teste geçelim. Evet, şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Ve sonra da test videosuna geçeceğiz. Herhalde bunu bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle bismillah. Evet, böyle değilmiş. Arkadaşlar normalde bu ip kendi içinde oluyor ama BİM'deki bu üründe maalesef kendiniz bağlıyorsunuz. Ben böyle 3 tane bağladım. Şimdilik sağlam gözüküyor. Bakalım test edeceğiz nasıl olmuş. Şöyle bir düğüm yaptım. Şimdi de kullanıma geçelim. Pek iyi kullanamıyorum ama gene de bir göstereyim.